Hepinize selamlar arkadaşlar. Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda cüzdan güvenliğimizi nasıl sağlarız? Bu güvenliği sağlamak için neler yapmalıyız? Bunları birlikte öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi bu aralar çok fazla DeFi hack haberleri dönüyor. Emeklerimizin boşa çıkmaması için bu güvenliğimizi şahsi olarak sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu videoda cüzdan güvenliğimizi nasıl sağlarız? Bunlara sizlere göstereceğim. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Dilerseniz videomuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle cüzdanımızın bağlantısını güvenmediğimiz platformlardan komple kesmemiz gerekiyor. Bunun için de MetaMask cüzdanımıza giriş yapalım. Ben daha önceden giriş yapmıştım. Şifremi vesaire girmiştim. Ethereum ağından örnek vereceğim. Siz isterseniz hangi ağları kesmek istiyorsanız bu yukarıda bulunan bölümden ağı seçip şimdiki uygulayacağımız işlemleri uygulayabilirsiniz dostlar. Hemen sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklayalım ve buradan bağlı sitelere gidelim. Burada görmüş olduğunuz gibi bazı platformlara cüzdanım bağlıymış. Ben buradan örnek olması için Uniswap'la cüzdanımın arasındaki bağlantıyı kesmek istiyorum. Siz eğer hangi platforma güvenmiyorsanız, içiniz rahat değilse onun bağlantısını öncelikle kesmekle başlamamız gerekiyor. Hemen bağlantımızı keselim. Buradan da onayımızı verelim. Tabii ki bu bağlantıyı kesmemiz yetmiyor. İsterseniz gelin bunu nasıl yapacağımızı da birlikte öğrenelim. Cüzdanımızda bulunan Binance Smart Chain ağının güvenliğini sağlamak için BSC'nin kendi sitesine giriş yaptık arkadaşlar. Hemen yukarıdaki daha fazla seçeneğine gelip buradan Token Approval seçeneğini seçelim ve daha sonra karşımızda cüzdan adresimizi girmemiz gereken bir yer geliyor. Buraya da hemen cüzdanımızın adresini yazalım. Gördüğünüz gibi ben bu noktada 36 centlik bir approve vermişim. Yani demişim ki benim cüzdanımdan en fazla 36 centlik varlık çıkışı olabilir demişim. Bazılarımız cüzdandan approve kısmını yani bakiye kısmını daha fazla olarak yazabiliyor. O yüzden burası oldukça önemli. Benim şu anda burada bir tane var. Sizde belki de daha fazla olacaktır. Eğer güvenmediğiniz adresler, sözleşmeler vesaire varsa bu noktadan buradaki revoke kısmından güvenliğinizi sağlamanız gerekiyor. Yani bu sözleşmeyle aranızdaki bütün bağı koparmanız gerekiyor ki cüzdanımızdaki varlıklar ele geçirilmesin arkadaşlar. Bunun için öncelikle cüzdanımızı bağlayalım. MetaMask'imizi bağlayalım. Cüzdanımızı da bağladıktan sonra buradaki seçeneğe tıklamamız gerekiyor ve buradan revoke işlemi yani aramızdaki bütün ilişkiyi kesme işlemini yapabiliyoruz. Hemen revoke'a bastım ve karşıma ufak bir fee ücreti çıkıyor. Bunu da onaylıyorum. Gördüğünüz gibi onayı da verdikten sonra burada herhangi bir approve işlemi kalmadı. Şu anda Binance Smart Chain ağımız güvende dostlar. Şimdi isterseniz gelin Ethereum ağına da bakalım. Ethereum ağındaki güvenliğimizi sağlamamız için de Etherscan sitesine giriş yapıp yine az önceki aynı adımları uygulamamız gerekiyor. Buradaki Token Approval seçeneğine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada benim herhangi bir approve'um yani iznim bulunmuyor arkadaşlar. Şu anda Ethereum ağım benim güvende. Sizin bu noktada bazı seçenekleriniz bulunabilir. Binance Smart Chain ağında yaptığımız aynı adımları burada da uygulamanız gerekiyor. Aradaki tek fark Ethereum ağındaki fee'ler yani komisyonlar biraz daha fazla olacaktır. Cüzdan güvenliği her şeyden daha önemlidir. Şu anda örnek olarak Ethereum ağını sizlere gösterdim. Binance ağını da sizlere gösterdim. Fakat bazı ağlar bu hizmeti bizlere sunmuyor ve varlıklarımız orada güvende olmayabiliyor. Fakat diğer ağların güvenliğini sağlamamız için de farklı bir yöntem var arkadaşlar. Dilerseniz gelin bu yöntemimizde inceleyelim. Bunun için Revoke Cash sitesine girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki Revoke Cash nedir? Revoke Cash cüzdanımızın güvenliğini sağlamamız adına bizler için oluşturulmuş güzel bir araçtır arkadaşlar. Örneğin ben cüzdanımı bir yere bağlamak istiyorum ve bana diyor ki cüzdanını bu siteye bağlamak istiyor musun? Bu site güvenilir olmayabilir ya da güvenilir olabilir diye uyarılar veriyor bizlere ve biz de bunları onaylıyoruz veya onaylamıyoruz. Genel olarak cüzdanımızın güvenliğini sağlamak için güzel bir araç olarak tasarlanmış arkadaşlar. Az önce de belirtmiş olduğum gibi Ethereum ağında olsun, BSC ağında olsun veya Polygon ağında vesaire gibi ağlarda olsun revoke işlemi yapabiliyoruz. Fakat bazı ağlarda bu mümkün olmadığı için burası gibi platformlar kullanmamız gerekebiliyor. Onun için bu siteye giriş yaptık arkadaşlar. Hemen buraya cüzdanımızın adresini yazalım. Zaten Ethereum'un kendi sitesinde sizlere güvenlik sağlama işlemini göstermiştim. Ben buradan sizlere örnek olması için zkSync Era ağını seçiyorum ve buraya giriş yaptıktan sonra karşımıza hangi sözleşme adresine izin verdiğimiz, ne kadarlık harcama yapılabileceği bilgisi burada görünüyor. Burada varlığın türü, burada bazen token yazıyor, bazen NFT yazıyor. Hangi varlığın üzerinden izin verdiysek onun bilgisi burada yer alıyor. Ben mesela buradan demişim ki benim cüzdanımdan en fazla 1 BUSD'lik çıkış yapılabilir demişim. Yani cüzdanımdan başka birisi tarafından bir çıkış yapılması istenirse en fazla cüzdanımdan 1 BUSD ele geçirebilir arkadaşlar. Mesela buradan 1.17 BUSD'lik bir onay vermişim. Az önce demiş olduğum gibi benim cüzdanımdan en fazla 1.17 BUSD miktarında varlık çıkışı olabilir. Mesela buradaki sözleşmeye hiç güvenmiyorum diyelim ve içim asla rahat değil diyelim arkadaşlar. Güvenliğimizi sağlamamız için hemen buradaki revoke butonuna tıklamamız gerekiyor. Ama bunun için de buradan cüzdanımı bağlamamı istiyor. Cüzdanımızı bağlamamız için de sayfayı yukarıya kaydıralım ve buradan MetaMask'i seçelim arkadaşlar. Cüzdanımızı bağladığımızda zaten burada görünüyor. Ben örnek olarak buradan bir tanesini seçiyorum. Mesela bunu revoke edelim arkadaşlar beraber. Karşımıza ufak bir fee ücreti çıkıyor. Bunu da onaylıyorum ve onayladıktan sonra gördüğünüz gibi burada işlemimin onaylandığı ve burada da aynı şekilde göründü. İşlemim onaylandığı için de burada görmüş olduğunuz gibi az önce revoke ettiğimiz sözleşme adresi artık yok. Ben mesela Polygon ağı olsun, BSC ağı olsun ya da Ethereum ağı olsun, o ağlar için kendi resmi web sitelerini kullanıyorum arkadaşlar. Ama mesela zkSync Era ağı gibi bazı platformlar bunun gibi bir avantaj bizlere sunmadığı için bu siteyi kendim kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda cüzdanlarımızın güvenliğini nasıl sağlayabiliriz bunu öğrendik. Tabii ki de cüzdanımızın güvenliğini sağlamak için ilk kural cüzdanımızı güvenmediğimiz yerlere bağlamamaktır. Eğer bağladıysak içimizin rahat etmesi için bu adımları uygulayabiliriz. Bu videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kafanıza takılan soruları yorumlara yazmayı ve bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.